Arkadaşlar merhaba, Küçük Siyok'un yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bir açıklama yapmam gerekiyordu çünkü bayağıdır Küçük Siyok gelmiyor, Clash Mini gelmiyor. Bir kere Clash Mini kapatıldı. Ki ben bayağı bir Clash Mini kapatılacağını önceden biliyordum, o yüzden size söyleyemiyordum. O yüzden de hevesim kaçtı. Sonrasında Küçük Siyok'u devam ettirmek istedim ama böyle başka bir video içeriği olmayınca kanalda devam etmek istemedim. Ama artık bir e, düzen kurmaya başlıyorum. Her akşam yayın açmaya çalışıyorum. Ve yayından kesitleri de, kesitlediğim böyle güzel anları da yan kanala yükleyeceğiz arkadaşlar. Ki yayınları izleyemeyenler de izlesin. Ve aynı zamanda Küçük Siyok'u geliştirmeye devam edeceğiz. Ve yayınlarda daha çok oynayabileceğim için daha çok gelişecek. Onu da bir şüpheniz olmasın. Bugün ne yapacağız? Büyük mücadele ve küçük mücadeleyi nasıl bitireceğinizi size basit bir taktikle göstereceğim. Ama herkes bitirebilecek bunu. Yani öyle olağanüstü bir taktiğe ihtiyacınız yok. Bu arada şanslı hediyemiz var. Onu da açacağım Küçük Siyok'a. Böyle efsanevi bir şey çıkarsa çok iyi olur. Bu arada chatte sizi şu an e, sizinle konuşuyor. Hadi bakalım. Gel. Gel. Allah kahretsin. Ben, ben hiçbir zaman güzel bir şey çıkartamadım bundan yani. Neyse. Sağlık olsun. Ama şurada sandığımız varmış. Onu da açalım geçmeden önce. Güzel. Hadi. Efsanevi ver. Ne olursun bak. Efsanevi ver. Mızraklı çıkması iyi oldu ama altı tane mızraklı ne yapacaksam artık. Şimdi ben klasik mücadeleyi bitireceğim. Neden? Çünkü bana kitap, e, sıradan kitap lazım ve buradan mızraklı on dört level yapacağım. Şimdi geliyorsunuz. Bu desteği alıyorsunuz. Bak burada videoyu durdur. Desteği kopyala, tamam mı? Geliyorsun, savaşı basıyorsun. Şimdi taktiği vereceğim. Bu arada chatte konuşuyor, onları da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğen, evet birisi yazmış videoyu <laughs> beğen diye. Beğenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ucuz kartlarınızı atıyorsunuz. Yarasalar. E, toplayıcı çevirmeye çalışıyorsunuz. O çok önemli. Atalım gadget'ını. Şu an toplayıcı çevirene kadar kart atıyorum. Zaten çok fix bir taktik. Bunu daha önce bir ana kanal videomda göstermiştim herhalde. Ama bunu daha iyi şimdi göstermek istiyorum. Rakip ne oynuyor? Rakip de galiba aynı desteği oynuyor bizimle. Tam anlamadım. Hadi bakalım. Toplayıcı son kartım olduğu için bayağı bir talihsiz oldu ama o kadar da olacak arkadaşlar. Size en zor durumu göstermem daha iyi oldu. Adam da kolsuz destesini kullanıyormuş ama çok yanlış oynuyor. Benim size göstereceğim taktikle kaybetmezsiniz. Bu adamın bu adamın yaptığı çok yanlıştı. Önden oynamayın arkadaşlar. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Arkadan iki tane çevireceksiniz. Bir tane sağa, bir tane sola. Bu kadar basit. Hadi bakalım. Şöyle bir tane atıyorsunuz. Sağa gönderiyorsunuz. Desteği çevirmeye devam. Yeni bir tanesi daha hemen geldi. Şu bu arada okları atalım. Tamam. Şimdi de sol tarafa bir tane iksir golemi gecesi yapacağım ve iş burada biter. Bitti. Geçmiş olsun. Bunu yapacaksınız ya. Bunun dışında fazla bir şey yok. Bunu sadece bunu yapsanız bile e, küçük mücadele kesin yüzde yüz tamamlarsınız. Büyük mücadelede şansınızı iyi eşleşme gelirse kazanırsınız. Onu söyleyeyim. Bak bak. Sol taraf gitti. Sağ tarafta ufak ufak gidiyor. Spamlamaya devam. Yani.
Bu kadar basit arkadaşlar. Ben biraz abartıyorum şu an agresifliği. Geri dönüş fena olacak. <laughs> Yani çok fena dönecek bu adam bize. Ama zaten son altı galibiyetin hepsini videoda oynamayı planladığım için biraz uzun ve muhtemelen de şey olacak. Hmm, sohbet edebileceğimiz bir şey olacak bu video. üç taç yemezsek bundan iyi bu arada. Çok fena iksir verdim. Sen bir öl şöyle. Güzel. <laughs> Orada yarasalar yok oldu bir anda. Bravo. Şu taktik çok değişik bir taktik arkadaşlar bu arada. Chat'te de oynaması en zor desteği almışlar. <laughs> Sondan en zoru. Bunu yapıyorsun. Gecesi iksir golemi. Bu kadar basit. üç taç geliyor. üç taç çekmezsem noob'um. Hadi bakalım. Evet. İlk maç kaybet. İkinci maça geçelim. Evet, ikinci maça geçtik. Bu arada arkadaşlar şöyle bir... Oo, Türk geldi karşı. Rüzgar Aşığı. Hmm, sanatsal bir isim var. Arkadaşlar şunu söyleyeyim ya, ben Kick'te yayın açıyorum. Seok yazıp gelebilirsiniz, haberiniz olsun. Havanı vurdurtmuyoruz. Yani böyle iksir kullanın, rakibin rakibi görmezden geleceksiniz aslında. Bu destenin taktiği odur ama böyle çok da görmezden gelmeyin. Ha, varlığı var ama sizi çok ilgilendirmiyor böyle. Öyle öyle oynayabilirsiniz yani. Mesela ben o koç birincisine takmıyorum. Bana ne yani? Rakip ba- bana saldırıyorsa bu beni ilgilendirmiyor <laughs> falan diyorum. O kadar yani desteği oynarken. Toplayıcı kurdum. Şu desteği çevirmek için iskelet attım. Hani iksir golemi gelsin elime diye. Zehir attı ya, biz kâra geçtik. Bir iksir kâra geçtik. Ve elinden zehir çıkmış oldu böylece. At hadi bakalım başlıyoruz. Taktik bu yine. İksir golemi arkasına gece cadısı. Bak vallahi zor bir şey yapmıyorum ha. Siz de bunu yaparak çok rahat bitirirsiniz. Ya bitiremeyen varsa hala yazıklar olsun. Boşuna izlemişsiniz arkadaşlar bizi. Sonra sola is, e, iskelet kral bırakıyorsunuz. Yarasa bırakıyorsunuz. Şunu atacağım, atmak zorundayım. İksir golemi atamadık bu yüzden. Yo, attık mı? E arkadan gidiyor ama vurur mutlaka onu. Rakip de topçu olduğu için bu arada daha iyi oldu öne gitmesi kartların. Şu prensten kurtulmak istiyorum artık. Özellik basabilsek çok iyi olur ama basamadım. İksir golemi en büyük formunda olduğu için acayip vuruyor bak bak. Böyle bir, böyle bir hasar yok ya. Bir de çok hızlı vuruyor öyleyken. Bak kuleyi aldık. Çok basit, bu kadar basit. yüzde yüz yetenek testi arkadaşlar. Bu arada bunu oynayan var mı? Şu an canlı canlı chatle konuşabiliyorum ya. O bayağı iyi oluyor yani, böyle konuşacak birisi de var videoda. Bu desteği oynayıp tecrübe eden var mı arkadaşlar? Var mı? Yok. Bunu oynayan <laughs> tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar. İyiymiş ya böyle videoda chatle bir karşılıklı konuşma yapmak iyiymiş yani. Ben bu adamı üç taç çekerim. Çekmezsem noob'um. Hadi bakalım.
Bak bak adam zaten bıraktı herhalde. Ben olsam ben de bırakırdım. Tamam ya bu, bunu aldık arkadaşlar. Neyse siz diğer maça geçin artık. Evet hadi bakalım diğer maçtayız. Kolsuzluğumuza <laughs> devam ediyoruz arkadaşlar. Yine en ucuz kartları atıyoruz. Bak tekrar tekrar pekişsin diye söylüyorum. Siz de videoyu sonuna kadar izleyin ki pekişsin sizde de. Aa depremi varmış mesela. Deprem varsa bakın bu, bu iyi denk geldi ha. Yoksa söyleyemezdim. Deprem varsa rakipte toplayıcı kurmuyorsunuz. Direkt saldırıyorsunuz. Mesela şu an depremi çevirir toplayıcı atarsam ama deste çevirmek aklına gelmeyebilir. O yüzden yani çok pro adam değil çünkü. Gördüğüm kadarıyla. O yüzden iksir toplayıcı çıktım. Bak saldıracak şimdi. Ama saldırması beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Ne yapayım bana saldırıyorsun? Bak depremi çevirmiş. İyi biliyormuş ha. Adamı boşuna küçümsemişiz. Adam dedim depremi çevirmeyi bilmiyordur herhalde. Tamam tamam. Şimdi ne yapıyoruz? At iksir golemini. Tamam mı? Gece cadısını bırak. Birinci atarsa daha tadından yenmez. Daha iyi olur yani. Eh, eh. At iskelet kralı şöyle köşeden bırak. Evrim iskelet geldiyse böl, en tatlısı olur. Şöyle okları yapıştıralım. İksir golemi geldi. Ve bu kadar. Bu maç burada biter arkadaşlar. Bu maç bize yazar. Bu maç bize yazar arkadaşlar. Çok büyük taktik yaptım mı? Beyniniz zorlandı mı arkadaşlar? Zorlanmamıştır. Yani. Bak evrim iskelet üç taç bile çeker. Aha üç taç çekti. Tomruğu sağda kullandı çünkü. Yani bu maç böyle arkadaşlar. Hadi diğer maça geçelim. Evet iksir toplayıcı çekebiliriz direkt. Bu arada arkadaşlar şundan da bahsedeyim videoda. Ben yayın açtığım platform Kick'te abonelikler biraz pahalı. Yani böyle yüz elli lira falan. O yüzden abonelik alanları oyundan eklemek gibi bir sistem oluşturduk. Yani eğer Kick'ten bana abone olursanız sizi ana hesabım seeok'tan ekliyorum. Şu an az az yer yok da yani yerler kısıtlı, onu söyleyeyim yani. Böyle dört yüz üç yüz yer falan açacağım böyle arkadaş eklemek için. Yavaş yavaş doluyor. Onu duyurmak istedim. Hadi bakalım. Şimdi sola iksir golemi geçişini attık. Sağdan da bir tane atacağız. Geçmiş olsun. Umarım bu arada şey hızlı bitmez ya. Video çok kısa olacak. Harbi biraz zorlasın istiyorum ama altı maç yapıyorum ya videoda. Daha nasıl zorlayabilirim? Hop okları yapıştırıyorsunuz. Oklar da iyi gidiyor ha destede. Ucuza hemen. Artık ne olursun. Bırak bırakma hiç. Gerçi uzun sürmesini istiyorduk. Oyna oyna hadi. Hadi dayanırsın be. Rakibi destekliyorum. Aa evrim iskelet var bir tane solda. <laughs> O çok tehlikeli bir tane iskelet. Dur. Tamam. Adam iyi kurtardı ha kendini. Harbi, harbi iyi kurtardı ha kendini. Hatta bu maçı kaybedebiliriz. Heyecan olsun.
Rakipten küfür yeme garantili deste. Evet arkadaşlar. Ben bırakacağım. Yani rakibin bana saldırması beni ilgilendirmiyor. Tekrar tekrar söylüyorum. Beni ilgilendiren bir durum var mı? Ben üç taç yemedikçe ben okeyim yani. Güzel. Toplayıcımız var. Başlıyorum. Bir dakikamız var. Bir dakikada çok rahat gider kuleye kartlarımız. Ve evrimi fişekçisi yok. En önemlisi. Sola gecesi, sağ iskelet kral. Hop şu okları atalım bir an önce ki ikincisini döndürelim hemen. Zehri kullandı. İyi hoş. Yarasayı bölelim. Sağ iksir golemi. Sağ gecesi. Sola iskelet. Çok fena geliyoruz. Hemen fişekçi oklar. Hop oraya bir iksir golemi. Çok fena geliyoruz bu arada. Bas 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 bas. Geçmiş olsun. Dayanamazsın ya. Kim kim nasıl dayansın ki buna? Ben mezarlık oynarken bile bazen dayanamıyorum buna gerçekten. Arkadaşlar beyniniz yandı mı? Çok basit. Ya bununla büyük mücadeleyi bitirirsiniz ya. Küçük mücadele hayli hayli bitirirsiniz. Gerçi kupa bile kasabilirsiniz hani. Kupada küreselde aynısını yapan insanlar var. Neyse. Hadi diğer maça geçelim o zaman. Evet. Ramiro var karşımızda. Kulesinde topçu var. Topçu olması daha iyi oluyor bu arada. Ee, Gadget'sı var. Yarasa var. En büyük topçu antileri bizde zaten. Harbi bu arada Gadget'sını tamamen Gadget'sı tamamen topçuyu öldürüyor ya. İnanılmaz bir şey. Bak şimdi adam ne yapsın? Desteği çevirdim. Ne yapıyoruz? İksir toplayıcısını bekliyoruz. Hatta beklemeden de saldırabilirsiniz ama o zaman başarı oranınız bayağı düşüyor yani. Muhtemelen kaybedebilirsiniz. Adamın havan atması beni ne kadar ilgilendirir. üç taç yemeyeyim yeter yani. Ben sadece toplayıcıyı kurup saldırmak istiyorum. Ama çerçöp kartı da atarım, o kadar da değil. Tamam. Nine, hayır, hayır, hayır. Problem değil, problem değil. Hala kâra geçtik. Yıkıldığında da bir iksir alacağız. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Mükemmel taktiğimize başlıyoruz. Bu arada Kodigo'dan hmm, tablet tutma dersi aldım. Yani ders aldım derken izledim nasıl tutuyor diye. Böyle tutuyordu. Böyle parmakları falan değişik bir şekilde tutuyordu. Cellatı varmış bu arada. <laughs> Cel-, Cellat bu arada bu destenin en büyük antisi. Dur cellatçım dur. Dur. İyi, bütün iksirini sağda kullan-, solda kullandı. Şimdi biz sağdan gidiyoruz. Oh, iksiri kalmadı. Cellat yokken elinde bütün iksirime giriyorum şu anda. Gir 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 gir. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Ben bu adamı bitirdim bitirdim.
Ama <laughs> daha ikinci kule falan var. Gerçi çok zor işimiz ya. Cellat çıkmışken bir daha saldırmam lazım da alamıyoruz arkadaşlar. Bak en büyük anti geldi mesela. Buna karşı ne yapıyorum? Nasıl oynuyorum? Toplayıcı kurdum. Hala bence toplayıcı kurup saldırmaya vaktimiz var. Ki madencisini çıkarttığı için de toplayıcı kurdum bir yandan. Gerçi bu taktikleri boş verin arkadaşlar. Ben böyle sizi taktiklerle sıkmak istemiyorum. Bu, bu desteği oynarken taktik maktik yok. Ben düşünmüyorum zaten oynarken. Gene bunu attık. Barbarlar gelebilir. Evrimli aman peki. Şöyle iskelet atalım da deste dönsün. Şey evrimli iskelet dönsün. Daha doğrusu. Güzel. Hemen bir tane sağ iksir golemi. Şuraya bir öfkeyi yapıştırmak lazım. Tamam. Cellat'ı solda kullandı. Sağdan geliyoruz. Oraya bir zehir atsın diye bekliyorum bir yandan. Zehir atar mısın? Tamam. Zehir çıkarttığına göre devam edebiliriz. Cellat gelecek bir daha bu arada. Bas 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 bas. Cellata kafa tutuyoruz. Base kartlarla. O kadar çıldırdık yani. Yok bu adam anti mesela, evet. Arkadaşlar bütün maçları yenemiyorsunuz. Böyle hardcore hardcore anti olduğunda, mesela cellat barbar falan olduğunda harbi bir şey yapamıyorsunuz. Zor. Zor arkadaşlar. Neyse. Hadi bir tane de kaybettik artık. Gerçekçi olsun video yani. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uy, adamın derecesi falan var. Baya dünya iki yüzü falan var. Bol şans, bize bol şans diyelim. Devam ediyoruz. Bekleyelim bakalım. Adam aynı desteği kullanıyor. Ve adamın başlangıç yeri çok daha iyi geldi benden. Onda toplayıcı vardı, bende yoktu. Neyse. Toplayıcım nerede benim? Son kartım herhalde. Eyvah. Şöyle yapalım. Güzel. Tam şu anda saldırabilir. Tam tam şu anda saldırabilir. Önden çıkmayı tercih ediyor. Bence bu yanlış bu arada, böyle çıkmak. Oo, farklı farklı versiyon kullanıyormuş, tamam. Tamam, üç taç yemiyoruz. üç taç yemiyoruz. İksir toplayıcı. iki tane iksir ver. Güzel, tamam. Adam niye iyi oyuncu dedi? Kendi için mi? Şey var ya, ambulans çağırın ama benim için değil falan. Yoksa başka bir şey mi?
Sola gadget'ı atıyoruz tekrardan. O dediğim taktiği yapıyoruz. Uy, bir saniye. Aynı yöne de saldırabiliriz bu arada. Büyük büyüsü olmadığında falan. Hadi öyle yapalım. Okları kullandım diye ben evimi iskelet yaptım. Çoğalın çoğalın. Bir tane daha iksir golemi. Öfke de çıktı elinden. Yarasaları basalım o yüzden. Biz de öfke attık. İskeleti toparlamak için bayağı bir kule alacağız gibi gözüküyor ama sonrası büyük sıkıntı. Şimdi önce ben savunmadan sonra saldırmak istiyorum ama size sabit bir taktik göstermek istediğim için de biraz daha farklı oynayabilirim. Hadi bakalım. Şimdi bana saldıracak. Biz önce defans yapalım. Yani defansı az çok anlayabilirsiniz ne zaman yapmanız gerektiğini. Güzel. Güzel defans. Tamam. Hem toplayıcımız var hem defansımızı yaptık. Hatta bir tane daha toplayıcı kurabiliriz bu arada. Güzel. Geliyoruz. Geliyoruz. İki toplayıcımız birden var. Bu arada maç harbi şey hakiki olmaya başladı ha. Aynı yöne oynuyoruz. İskeletleri bölüyoruz. Aynı yöne çok oynayınca da bu sefer büyü atıyor. O yüzden ana kulede oradan yürüyoruz. Oraya bir öfke. Basmaya devam. Çok fena geliyoruz. Tamam ya. Umarım burada bitirmişizdir. <laughs> Çok başa baş maç şu an. Tekrar savunmak zorundayız ve bunun altından çıkabilecek miyiz? İnanın bilmiyorum. Vurmaması lazım.
Ve işte bu. Uf, bu biraz biraz zordu evet. Bana zor rakipler geldi bu arada. Size böyle zor rakipler gelmez diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Final maçına gidiyoruz. Baya bir <laughs> yakın maçtı son maç. Zor arkadaşlar, zor. Ama normalde böyle rakipler size gelmez. Yani klasik mücadele bu, hani büyük mücadele değil sonuçta. Ha, büyük mücadele bile yenebilirsiniz. Neyse. Hadi bakalım. Rakipte büyük büyü yoksa bazen işte savunup sonra hata çıkmak da olabiliyor yani. O da seçenekler arasında ama genelde fix hamle yaparak deneyin, sürekli deneyin. Biraz taşınız varsa bir yerde başaracaksınız zaten. Umarım deprem yoktur bu arada. Birinci attığını gördüm ama her birinci destesi de deprem demek değildir yani. Evet değil herhalde diyecektim. Buz golemini görünce. Ne acaba ya? Neyse. Güzel, güzel. Bayağı bir kârdayız şimdi. Adam vibe ediyor. Bu arada arkadaşlar chat'i çok ciddi almıyor şu an. Yeni yayın açmaya başladığımız için biraz toksikler olabilir. Bunun farkındayım. Zaten beni trollemek için böyle birkaç kişi fake hesap falan açıyor. Donate atıp böyle yumuşak G falan yazıyorlar sürekli, yumuşak G, yumuşak G, yumuşak G diye. O yüzden bayağı bir sıkıntı yaşıyorum yayında ama ona bir ayar çekeceğiz, merak etmeyin. Bayağı bir başımız ağrıdı yani yayınlar, yayınlar. Ya bunlar asıl has kitle değil yani, onu söyleyeyim. Bazı arkadaşlardan bahsediyorum yani. <laughs> Güzel. Cellat'ı çıkarttığı için sağdan giriyorum. Zaten bizi seven adam akıllı insanlar var chatte şu an çok fazla. Üç taçı da oradan yürüyelim. Üç taç harbi gider mi? Adamda cellat vardı ve buna rağmen üç taç çekiyoruz şu an. Cellat olmayan taraftan girin arkadaşlar. Bak chatte bir şey yazmış. Oğlum adam sizden utandı, ne kadar değişiksiniz yazdı. Bak ben diyorum ki bir, birkaç kişi var öyle trolleyen. Onun dışında harbi şey yani, buradaki yayındaki insanlar iyi insanlar tabii ki de. Evet arkadaşlar. İyi kazandık. Bu kadar basit. Ben beynimi kullanmadım oynarken, onu söyleyeyim. Hiç düşünmedim acaba, acaba rakip ne yapacak falan diye. Aldık ödülü ve şimdi asıl zamana geldik. Asıl istediğimiz şey bizim mızraklı goblini basmaktı. Ve hayırlı olsun. Hadi bakalım.
Şimdi yükselt diyoruz. on dört level oldu ve artık küçük Siyok çok büyüdü arkadaşlar. Ya küçük Siyok'u büyütmek gerçekten bana çok zevk veriyor. Ve bu şekilde arkadaşlar. Oo, otuz bir level olamadık. otuzda kaldı ya. Neyse, bizim efsanevi ihtiyacımız var. Onu da söyleyeyim. Bundan sonra efsanevi avına çıkacağız yani. Sadece efsanevi için kasmam lazım. Şunu açalım. Duvar çıktı ama işte elit level olduğu için. Neyse, başka yapacağımız bir şey yok herhalde arkadaşlar. Şunları da açalım ve videoyu sonlandıralım. Küçük Siyoklar bu şekilde yayınlardan devam edecek muhtemelen. Siz de yayına gerek daha uzun süre izleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Son kez göstereyim burayı da. Hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olabilirsiniz. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.